Dört farklı uzman hocalarımız tarafından organize edildi. Bir mevzuat konusunda da doktor öğrencim. Kendisi bu konuda daha yakından çalışıyor. 5 kişi tarafından düzenlenen kursu bugün başlatıyoruz. 2 gün sürecek olan kursumuzda her hocamız birer buçuk saat konuyla ilgili anlatım yapacak. Özellikle hastalıklar, zararlar, yabancı otlar ve bunlarla ilgili pestisitler konusunu tek tek burada ele alacağız. Yöntem açısından, işleme yöntem açısından yine talepleriniz olursa değişiklik yapabiliriz. Biz burada temel yön olarak daha çok sınava yönelik olarak hızlandırılmış kurs şeklinde tek tek hastalıkları anlatmayacağız. Yani üzerinde durulan ve olası çıkabilecek tarzda sorulara yönelik olarak anlatım yapacağız. Bunun üzerine durmamız gerekiyor çünkü zaman açısından çok sınırlı. O açıdan tek tek üzerinde durmayacağız. Ben genel anlamda şöyle hızlı bir şekilde hastalıklar ve içerisindeki dikkat çekmemiz gereken konular üzerinde durmamız gerekiyor. Tek tek hastalıklarda özellikle hangi tür sorular gelebilir, neye dikkat etmemiz gerekiyor ve neye odaklanmamız gerekiyor. Bu konuda biraz hızlı bir şekilde geçiş yapacağım bugün. Yarınki konuda da tamamen ilaçlar konusuna gireceğiz. Hastalıklar konusunda kök çürüklüğü dediğimiz zaman genellikle etmen anlamında daha çok bir kompleksten söz ediyoruz. Kompleks içerisinde burada da gördüğümüz gibi ağırlıklı olarak komplekste şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle şunu alabilirsiniz. Kompleks içerisinde oomiset ve oomiset olmayan gerçek funguslardan oluşan türlerden bahsetmemiz gerekiyor. Yani soru olarak şöyle gelebiliyor. Aşağıdakiler hangisi işte kök çürüklük etmeni değildir gibi. Ağırlıklı olarak burada Thielaopsis basicola dediğimiz bir tür var. Bu tür genellikle her yerde karşımıza çıkmıyor. Ancak pamuk gibi özellikle tarla bitkilerinde görülebilen türler. Bunları tek tek belirtilerine girmiyoruz. Belirti anlamında bu türlerin kendi içerisinde sınıflandırılmasını yaparken burada en belirgin özellik pityumların oluşturduğu belirti tipi. Pityumların içerisinde en az 3-4 tane tür var. Bu türler farklı sıcaklıklara bağlı olarak yine ortaya çıkabiliyor. Onun dışında belirtilerde yine pityuma bağlı bir genel gözlem anlamında, belirti anlamında telle boğulmuş gibi belirti gördüğümüz zaman genellikle pityuma yoruyoruz. Veya kök boğazında krater çürüklüğü şeklinde çöküntü oluyorsa bu rizoktonyalara yorulabiliyor. Thielaopsis basicola ise genellikle kök ve kök boğazında siyah bir lezyon meydana getiriyor. Bu da temel farklı özelliklerden bir tanesi. Kök çürüklere geçeceğim bunları.
Burada döngülerde özellikle dikkati çeken nokta bizim vurgulamak istediğimiz bu her bir patojenin dayanıklı formları. Burada da göreceğiniz gibi bahsettiğimiz şu türlerin her biri farklı bir dayanıklılık yapısına sahip. Bunlardan da karşımıza çıkabiliyor. Pythium dediğimiz zaman oosporlar veya ılıman koşullarda misel veya konidi, fuzariumlar, dayanıklı yapı, klamidosporlar, Rhizoctonia solani, sklerotlar, Thielaviopsis basicola ile ağırlıklı olarak yine miselyum halinde kışı geçiriyor. Bu döngü içerisinde özellikle şurada bahsediyoruz. Toprak kaynaklı olduğu için çoğu toprakta veya topraktaki bitki artıklarında kışı geçirebiliyor. Özellikle Rhizoctonia solani çok karşımıza çıktığı için Rhizoctonia solani'nin eşeyli ve eşeysiz formlarını burada söz edebiliyoruz. Eşeyli formunda Thanatophorus cucumeris olarak biliniyor. Bu da yine sorulabilecek, karşımıza çıkacak seçeneklerden bir tanesi son dönemlerde. Mücadele kısmına yarın gireceğiz. Solgunluk hastalıkları dediğimiz zaman iki tür farklı solgunluklar karşımıza çıkıyor. Fusarium solgunluğu ve Verticillium solgunluğu olarak. Bunları kendi içlerinde dikkati çeken nokta Fusarium'un farklı ırkları olması. Şu anda dünyada tespit edilmiş 3 tane ırkı var. Kitaplarda da bahsediyoruz. Verticillium'da ise iki tane farklı patotipten söz ediyoruz. Yaprak döken ve dökmeyen şeklinde iki farklı patotipten söz ediyoruz. Arazi koşullarında genel anlamda bitkide yukarıdan aşağı doğru bir solgunluk yapıyorsa Fusarium solgunluğu, aşağıdan yukarı oluyorsa Verticillium solgunluğu şeklinde tanımlayabiliyoruz. Genellikle iletim demetlerinde renk değişimleri merkezi silindire yoğunlaşmış bir yapı ise genellikle bu Fusarium şeklinde koyu renklidir. Ksilemden odun dokusuna doğru yaygın ve seyrek olarak gelişen kolonizasyon genellikle Verticillium solgunluğudur. Bu şekilde temel bir farklılığı görebiliyoruz. Döngü içerisinde Verticillium deyince dayanıklı yapı olarak mikrosklerotlardan bahsediyoruz. Fusarium dediğimiz zaman klamidospordan bahsediyoruz. Bunlar hepsi seçeneklerde karşınıza çıkabilir. O yüzden tek tek üzerinde duruyoruz. Özellikle burada bilmemiz gereken özelliklerden bir tanesi epinasti. Epinasti dediğimiz yapraklardaki aşağı doğru kıvrılmalar, kenardan itibaren aşağı doğru hafif kıvrılmalar meydana gelebilir. Bu da yine Fusarium solgunluğunda tepeden itibaren aşağı doğru sarkmada Fusarium solgunluğunda görülebiliyor. Bu da önemli farklardan bir tanesi. Evet, az önce bahsettik Verticillium'un tipik belirtisi. Verticillium solgunluğuyla, bu da yine ilginç bir yaklaşım. Verticillium solgunluğu ile karıştırılabilecek bir özellik var. O da aynı şekilde yapraklarda bir renk değişimi ya da yaşlanma, fizyolojik yaşlanma olarak belirlenen ve bölgemizde, ülkemizde çok görülen bir durum. Özellikle yaprakta şu şekilde kırmızı renk oluşumları veya bronz renk oluşumları. Bu da genellikle verticilliumla karıştırılır. Bu da bir soru olarak karşımıza çıkabiliyor bazen.
En tipik özelliği bu potasyumdan kaynaklanan, genellikle akar zararıyla karıştırılabilen bir belirti türü. <clears throat> Mücadelelere geçiyoruz. Mısır'da karşımıza çıkan bir, az önce bahsettiğimiz kök çürüklüğü etmenleri kompleks olarak düşündüğümüzde Mısır'da olay biraz daha değişiyor. Az önce bahsettiğimiz etmenleri birçoğunu görebiliyoruz ancak farklı olarak bir Diplodia maydis ile Macrophomina phaseoli'den bahsediyoruz. Phaseolina, Macrophomina özellikle yaz başlangıcından başlayarak Eylül ayı dönemine kadar yaz sıcaklarında daha çok ön plana çıkan ve sıcaklığı seven bir patojen olarak tanımlıyoruz. Ağırlıklı olarak Mısır'da kendini daha fazla gösteriyor. Şu anda meyve bahçelerinde yoğun olarak görülmeye başlandı. Mısır'da özellikle karşımıza çıkan bir durum var. Enfeksiyon sonrası kök ve kök boğazında destek köklerinin oluşumunu teşvik eden veya onun ortaya çıkmadan önceki enfeksiyonların hangi patojen tarafından oluşturulduğu konusu özellikle bu noktada Pythium aynı zamanda bitkide destek köklerin oluşumunu teşvik eden patojenlerden bir tanesi. Burada onu söyleyebiliyoruz. <clears throat> Evet, şuradaki destek köklerden bahsediyoruz. Mücadele kısmını geçiyoruz. Evet, son zamanlarda Mısır'da görülen ve dünyanın en büyük sorunu Maydis ve Turcicum yaprak yanıklığı dediğimiz etmen ve ülkemizde bununla ilgili olarak bizim son yaptığımız çalışmalarda Mısır'da en çok yaygın olan tür kuzey yaprak yanıklığı etmen Exserohilum turcicum olarak geçiyor. Şu anda tartışmalı olan konularda bir tanesi yaprak yanıklığı olarak görülen önemli etmen Exserohilum turcicum olarak tanımlanıyor. Özellikle Maydis'te ve Turcicum'larda farklı ırklardan da söz edebiliyoruz. Maydis eskiden beri bilinen ve dünyada özellikle Kanada, Meksika bölgelerinde en fazla görülen ırklar bunlar. Bunlara geçiyorum. Evet, rastlıkla ilgili son şeylerde baktığımız zaman rastlık dediğimiz zaman Ustilago maydis'ten söz ediyoruz. Ustilago maydis'in genel rastlıklar içerisinde temel bir özelliği var. Bu da önemli bir sorudur. Sınavlarda da bazen soruyoruz. Ustilago maydis bir lokal enfeksiyon yapan rastlık türü. Genel buğday rastlıkları dediğimiz tahıl rastlıkları sistemik enfeksiyon yaparken mısır rastlıkları lokal enfeksiyon yapar. Aralarındaki temel farkların bir tanesi bu. Burada da onları görüyoruz. Yaprakta, koçanda ve ileri düzeyde koçan enfeksiyonlarını görüyoruz. Lokal enfeksiyon olduğunda şuradan anlayabiliyoruz zaten. Herhangi bir tanede enfeksiyon olduğu zaman o bölgeyi sadece gal oluşumunu teşvik edebiliyor. Sadece koçanda değil, aynı zamanda yaprakta da galler ve erkek çiçeklerde de enfeksiyonlar görmek mümkün.
<clears throat> Onun dışında özellikle burada bilmemiz gereken olay diğer rastlık türlerinde olduğu gibi bunlarda da yine temel bir teliospor oluşumu ve bunlardan gelişen bazidiosporların ilk enfeksiyonuyla ortaya çıkan bir durum söz konusu. Tahıllara gelecek olursak, geçtiğimiz sorulardan bir tanesinde vardı. Tahılda kar küfü dediğimiz sorulardan bir tanesi Fusarium nivale tarafından geliştiriliyor. Diğerleri özellikle yazlık ekimlerde daha fazla veya da yazlık hasat edilen buğdaylarda daha fazla görülürken kış döneminde rakımın yüksek olduğu bölgelerde en fazla görülen hastalık bu. Kar küfü dediğimiz toprak kaynaklı Fusarium tarafından oluşturulan bir hastalığımız. <clears throat> Evet, fuzariumlarda özellikle koçanlara kadar ilerleyen, fidede yanıklık ve ileriki dönemde kök boğazından başlayıp daha sonra başağa kadar ulaşan fuzarium türlerinin oluşturduğu hastalıklar. Burada birçok tür görebiliyoruz. Bunlar içerisinde ağırlıklı olarak bizim için dünyada en önemli fuzarium, fide başak yanıklı hastalığı Fusarium graminearum olarak tanımlanıyor. Onun dışında ülkemizde burada bahsettiğimiz hemen hemen tüm türler var. Ancak bunun içerisinde bizim için yine ülkemiz için önemli türlerden bir tanesi Microdochium nivale, sinonimi Fusarium nivale olarak geçiyor. Onun dışında özellikle telemorf diye bildiğimiz, telemorf dediğimiz zaman bunun eşeyli formundan bahsediyoruz. Bir de anamorfları var bunların. Telemorflarda özellikle Fusarium dediğimiz zaman Fusarium kendisi bir anamorf halidir. Telemorflar ise Gibberella olarak bilinir ve o şekilde tanımlar. Gibberella avenacea gibi türler yine eşeyli form tanımlayan özellikler. Burada karşımıza çıkan özellikle bir durum var. Akbaşak oluşumları. Akbaşak'ı teşvik eden sorulardan bir tanesi Akbaşak'a neden olan etmenler diye karşımıza çıkabilir. Akbaşak'a neden olan etmenlerden bir tanesi Fusarium türleri. Özellikle fide ve başak yanıklığına neden olan. Erken dönem başak ve ileriki dönem tane ve başaktaki renk değişimleri, bu da önemli. Sonrasında tabii eşeyli dönemden bahsettiğimiz zaman fuzariumların eşeyli formu olan giberellalar peritesyumlar meydana getiriyor. Başakları üzerinde peritesyumları siyah noktacık şeklinde peritesyumları görebiliriz. Bu da bir eşeyli üreme yapısı olarak karşımıza çıkıyor. Fusarium'un özellikle dünyada önem arz etmesi nedeni başak yanıklığıyla kendini daha çok gösteriyor. Ve onun oluşturduğu en büyük kayıp ise tanelerde beyazlaşma ve kireç gibi bir renk alması, tebeşir rengini alması ve doğrudan hem çimlenme gücünü kaybettiriyor hem de tekrar bunlarda herhangi bir un veya ekmeklik kalitesi beklenmiyor.
Burada dikkati çeken özelliklerden bir tanesi işte fuzariumlar oluşturduğu toksinler. Acaba bu hangi tür toksinler oluşturuluyor? Baktığımız zaman asetil deoksinivalenol dediğimiz ya da deoksinivalenol diye bilinen toksinler fuzarium'a spesifik toksinlerdir. Ve bunlar özellikle bilinmesi gereken toksin türleri. Doğrudan etkili olduğu, bu toksinlerin buğday tanesinde etkili olduğu yer ribozomlardaki proteinlerdir. Bunlar da koagüle olduğu için doğrudan herhangi bir şekilde zaten onun çimlenme gücü de bu şekilde kalmıyor. <clears throat> Bunlardan yarın bahsedeceğiz. Göz lekesi hastalığı dediğimiz hastalık Pseudocercosporella herpotrichoides, özellikle burada dikkat çeken nokta kök boğazında yatmalara neden olan etmenlerden bir tanesi. Özellikle akbaşak gibi, oluşumu gibi aynı zamanda yatmaya neden olan faktörden birisi olarak bu karşımıza çıkıyor. <clears throat> Evet, yatmaya neden olduğu özellikle kök boğazındaki o gövde dokusunda oluşturduğu göz şeklindeki lekeler, şurada da daha belirgin, buradan dolayı kırılıp toprak yüzeyine yatması. Yatmaya neden olan faktörler yine karşımıza çıkabilecek sıkıntılardan, sorulardan bir tanesi. Teykol hastalığı. Az önce bahsettik. Fuzariumun yanına bir tane de teykol koymamız lazım. Yani siyah kök çürüklüğü veya normal kök çürüklüğü diye tanımladığımız bir hastalık bazı yerlerde farklı isimlerle felç gibi ya da ne bileyim ne diyorlar, farklı Türkçe isimleri de var. Gaeumannomyces graminis dediğimiz bir etmen tarafından oluşturuluyor. Genellikle funguslar dediğimiz zaman aktif hareket etmeyen canlılardan bahsederiz. Ancak toprakta aktif olarak hareket eden, yaklaşık birkaç metre uzaklığa kadar toprak içerisinde hareket eden yapıları vardır bunların. O yüzden genellikle aktif hareket eden funguslara örnek olarak biz Gaeumannomyces graminis'i veririz. Önemli etmenlerden bir tanesi. Son yıllarda özellikle Güney Trakya bölgesinin 3-4 yıl öncesinde epidemi yapan hastalıklardan bir tanesiydi ve bakanlık bu konuda üzerinde durdu ve o yüzden şu anda ülkemizde dikkati çeken hastalıklardan bir tanesi olarak düşünüyoruz. Dolayısıyla bizim için diğer önemli noktası bitkide başak yanıklığı, akbaşak oluşumu neden olan etmenlerden bir tanesi. <clears throat> Evet, şurada da görüyoruz aynı şekilde. Küllemelere geçiyoruz. Küllemede şöyle bir durum var. Tabii burada tek değişen şey küllemenin etmeni eskiden Erysiphe graminis olarak biliyorduk. Şimdi Blumeria graminis olarak tanımlıyoruz. Blumeria graminis buğdaydaki küllemenin son taksonomik adı. Buradaki eşeyli formda, eşeysiz formda herhangi bir değişiklik yok. Sadece eşeyli formunda Chasmothecium, eski adıyla Crassotecium diye tanımladığımız bir eşeyli üreme organı meydana getiriyor. Yeni adıyla bunu Chasmothecium olarak tanımlıyoruz.
Evet, küllemenin tipik chasmotheciumları. Bunların üzerinde durmayacağız. Bundan yarın bahsedeceğim. Evet, arpa dediğimiz zaman arpadaki en önemli hastalıklar. Çoğu tohum kaynaklı hastalıklardır. <clears throat> En başta gelen hastalık Pyrenophora'dır. Pyrenophora'nın yine sorulardan biri bu sanırım. Hem teres hem de graminea dediğimiz iki türü var. İki türü her ikisi de tohum kaynaklı hastalıklardır. Dışarıdan herhangi bir şekilde topraktan bulaşan değil, arpaların en önemli tohum hastalıklarından bir tanesi. Yapraktaki belirtiler özellikle ağ şeklinde leke oluşturduğu için bu şekilde. Şu da graminea'nın uzunca oluşturduğu lezyon tipleri. Evet, diğer bir tohum kaynaklı arpa dışında buğdaylarda da görülebiliyor veya yabancı otlarda, çeltikte de görülebiliyor. Rhynchosporium secalis, bu da yine şu anda Rhynchosporium commune diye yeni bir isimlendirmeyle çıktı. O yüzden onun yeni ismini de o şekilde commune olarak tanımlayabiliriz. Bu da tohum kaynaklı olan hastalıklardan bir tanesi. Arpada yine Güneydoğu Anadolu bölgesinde, arpada, buğdayda yine son zamanlarda kendini göstermeye başladı. Yapraklarda yanıklık şeklinde bu şekilde hatırlayabiliriz. Güneydoğu'dan çektiğimiz resimler bu bölgede oldukça fazla. Şimdi pas konusunda mutlaka ve üzerinde durmamız gerekiyor. Pasın bir kere tam döngüsü bilinmesi gerekiyor. Sorulardan birisi oydu. İşte bu farklı dönemlerdeki özellikle 0, 1, 2, 3, 4 farklı evrelerin hangi konukçu bitki üzerinde geçtikleri konusu, artık bunları bilmemiz gerekiyor. Ayrıca şurada Ezya devresi olarak bilinen, yani bir nolu devrenin geçtiği ara konukçu olarak özellikle önemli. Pas türlerini biz öğrenirken mutlaka ara konukçuları bilmemiz gerekiyor. Özellikle kahverengi pas dediğimiz zaman şu türler üzerine durmak gerekiyor. Anchusa, Anumenella, Clematis ve Isophyllum gibi çayır bitkileri bunlar daha çok ve bunlar bazıları yabancı otlar. Özellikle bu çayır bitkilerinde bir nolu devreyi geçiriyor. Bu bir nolu devre zaten ara konukçunun en yoğun olduğu ve gelişmenin en fazla olduğu dönem. Sıcaklık ve nem istekleri açısından genellikle sıcaklıkları sıraladığımız zaman işte kahverengi paslardan başlayarak işte sarı pas, kara pas şeklinde devam ediyor. Ancak sıcaklık aralıkları burada bilmemiz gereken genellikle 10 ile 25 derece arasında sıcaklıklar pas için önemlidir. Bir de mutlaka bulutlu, sisli, kapalı ve yüksek orantılı nem gerekiyor. Pasın epidemiolojik faktörleri bunlar. Onun dışında pasın en önemli özelliklerinden bir tanesi septorya ile birlikte ortaya çıkması ve sinerjistik etkiyle birlikte büyük bir ürün kaybına neden olması. Pas dediğimiz zaman septorya bir arada anabiliyoruz. İlişkili olduğu hastalıklardan bir tanesi. Pasların tellosporları ve kahverengi pasın yapraktaki belirtilerini ve şuradaki üredinyum yatakları. Sorularda bu da gelebiliyor. Üredinyum yatakları dediğimiz zaman asıl epidemiyi yapan Bu üredinyumlardan çıkan üredinyosporlardır. Bunlar yazlık spor olarak adlandırılır ve hızlı bir şekilde etrafa yayılıp ikinci enfeksiyonları bunlar meydana getirebiliyor. Sarı pasta bir sıkıntı var. Normal ara konukçusu var mı yok mu tartışması hala devam ederken sarı pas Puccinia striiformis artık şu anda ülkemizde de epidemi yapmaya başladı. Avrupa'dan, özellikle İtalya'dan başlayıp ülkemize gelen bir sarı pas epidemileri oluşmaya başladı. Bununla ilgili ülkemizde Ege bölgesinde bir pas izleme merkezi bakanlık tarafından oluşturuldu. Ülkeye batıdan gelecek olan pas epidemilerinin takibi ve ülkemizdeki ırkların belirlenmesine yönelik çalışmalar şu anda devam ediyor. Burada etmenin eşeli devresi var mı yok mu veya işte burada herhangi bir ara konukçusunun mevcudiyeti durumu tartışmalı. Şu ana kadar bulunmadı. Dolayısıyla bir ara konukçudan söz edilmiyor. Sarı pasın yine diğer pas türlerine farklı bir özelliği söz konusu değil. Karapas bu pas hastalığını en iyi tanımlayan tür. Dolayısıyla tüm döngüleri burada tanımlanmış durumda. Bunları tek tek anlatmayacağım. Anlatırsam zaman kalmayacak. Burada dikkati çeken noktadan bir tanesi şu. Karapas'ta sıfır nolu devre dediğimiz zaman sıfır nolu devre şurada başlıyor. Özellikle ara konukçunun yaprak üst yüzeyinde başlayan sıfır nolu devre. Sıfır nolu bir devresi aynı zamanda eşeyli üremenin olduğu bir devredir. Şunlarda özellikle pastaki 5 farklı devrede ikisi eşeyli üreme, ikisi eşeysiz, bir tanesi de doğada meydana geliyor. Özellikle şuradan alacak olursak kışlayan bir teliospordan bir bazidiospor geliştikten sonra doğada geçen, havada uçuşan bazidiosporlar eşeyli sporlardır. Eşeyli sporların doğada uçuşup berberis üzerine konduğu zaman ilk enfeksiyonun sonrasında oluşan o pikniyan devre ve buradaki oluşan pikniyumlar eşeyli üreme yapılarıdır. Dolayısıyla eşeyli devre dediğimiz zaman burada 4 ve 0 nolu devrelerin eşeyli olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bu önemli bir nokta. Dolayısıyla bu devre neden önemlidir? Eşeyli devre. Eşeyli devre patojenin, özellikle foksinyaların ırklarının, yeni ırkların ortaya çıkışında önemli devrelerdir. Hiçbir zaman eşeysiz dönemde, yani hemen yaprağın alt yüzeyinde, şurada bakın oluşuyor. Yaprağın alt yüzeyinde ezyumlardan çıkan ezyosporlarla veya ara konukçuda ana konukçuya giden devrelerde hiçbir zaman bir ırk oluşumu söz konusu olmaz. Irklar sadece şu devrelerde. Niye? Çünkü hem bir alıcı hifler var hem de bir spermatiyumlar var. İkisinin eşleşme, birleşme anı özellikle ara konukçunun yapraklarının üst kısmında meydana geliyor. Dolayısıyla yeni ırklar, biliyorsunuz paslarda şu anda ülkemizde 50'den fazla ırk söz konusu. Şu anda yeni yeni ırkların da ortaya çıktığı söyleniyor. Dolayısıyla ırk konusu sürekli olarak burada kendini gösteriyor. Burada dikkati çeken konu bu. Bunun üzerinde durulması gerekiyor. Septoria dediğimiz zaman septoria hem yaprakta hem de başakta belirti meydana getiriyor. Yapraklarda, yeşil aksamda gelişiyorsa buna biz artık şimdi zimoseptoria diyoruz. Septoria'nın ismi de değişti. Zymoseptoria olarak, Zymoseptoria tritici olarak tanımlıyoruz. Eşeli devresi ise Mycosphaerella graminicola. Bunlar da karşımıza çıkıyor. Eşeyli eşeysiz formlar. O yüzden tekrarlamak zorundayız. Septoria nodorum ise başakta görülen formudur. Başakta da zaman zaman özellikle Fusarium'un başak yanıklığıyla belirtisi bazen karıştırılabiliyor. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. <clears throat> Özellikle septoria'nın bir özelliği, bu da yine bir tohum kaynaklı hastalık olması. Toprak kaynaklı değil, karıştırılıyor bazen. Tohum kaynaklı bir hastalıktır. Sadece topraktaki bitki artıklarında kışı geçirebilir veya yaşamını sürdürebilir. En önemli özelliği bu. Onun dışında göze çarpan özelliklerin bir tanesi yaprak dokusu üzerinde meydana getirdiği toplu iğne başı büyüklüğü şeklindeki piknidium yapılar. Eşeysiz üreme organı olarak septoria'da piknidiumlar oluşturuyor. Şuradaki yapılarda bunu görebiliyoruz. Sürmelerde ise sürme türleri olarak yine Latince'de karşımıza çıkıyor. Adi sürme ve cüce sürme olarak tanımladığımız değişik sürme türleri. Onun dışında bir de Hint sürmesi olarak bilinen ve son yıllarda yine ülkemize giriş yapmış türlerden bir tanesi Tilletia indica dediğimiz Hint sürmesi hastalığı. Bunların özelliği ise telluspor halinde sürmelerin özelliği hem toprakta hem de tohum yüzeyinde bulaşık olarak yaşamını sürdürebiliyor. Sadece toprak kökenli dememiz uygun değil, tohum üzerinde bulaşık olarak da yaşamını sürdürebiliyor. Şimdi genel anlamda sürmenin belirtilerini kısaca söyleyip geçeceğim. Sürmeyi tarlada nasıl tanımlayacağız? Belirti tipleri soruluyor çünkü bunu da ifade edelim. Tarlaya girdiğimiz zaman tarla içerisinde bir kardeşlenme fazla ise, onun dışında boylarda kısalma söz konusu ise ve bitkide uzun süre yeşillenme var ise, yani sapa kalkma yok, kardeşlenme devam ediyor, uzun süre yeşillenme var ise ve başaklanmaya geçti. Hala biz o tarlada sürmenin teşhisini yapamayız. Başaklara kadar geçecek ve başaklarda baktığımız zaman normalde sarı olum dönemine geçtiği zaman renk değişimi olması gereken başaklarda mavi trak bir renk meydana geliyorsa ve sonrasında hafif başakçık ekseninde kavuzlar birbirinden ayrılmış vaziyette Ise bu genellikle sürmenin ön bulguları, ön tespit sonuçları. Dolayısıyla biz bunlara bakarak burada sürme olabilir diyoruz. Ancak tabii kesin teşhis şu: daneyi açacaksın, daneyi kıracaksın, içerisindeki teliosporlara bakmamız gerekiyor. Varsa o şekilde kesin tanısını yapabiliriz. Ama genel olarak zaten sürmelere baktığım zaman hafiftir, dolu değildir. Başakta dik durur, başakçık ekseninden sarkma şeklinde kendini gösteriyor. Aynı şu şekilde olduğu gibi. Dolu bir başakta sıkıntı yok ama sürmeli bir başaktaki başakçık eksenlerine ayrılmış halini görebiliyoruz. <coughs> Rastlıkta ise yine tabii teşhis anlamda arazide başaklanma önce genel bir yapraktaki renk değişimleri göze çarpıyor. Ancak başakta özellikle erken olgunlaşmadan dolayı başak üzerinde rastığın belirtileri ilk görünmeye başladığında ancak doğru teşhis yapabiliriz. Onun dışında erken dönemde herhangi bir fazla doğru teşhis yapmak durumu mümkün görünmüyor. Şurada da olduğu gibi. Kapalı, yarı kapalı veya yarı açık veya açık rastlık gibi türleri var. Bu türlerde çok fazla şey karşımıza çıkmıyor aslında. Bunu bu şekilde bahsedebiliyoruz. Evet, çeltik yanıklığı ülkemizin en temel sorunlarından bir tanesi Pyricularia oryzae veya Magnaporthe grisea. Magnaporthe grisea onun ana telemorf evresi, ülkemizde de görülen önemli hastalıklardan. Çeltik yanıklığı dediğimiz zaman kök hariç bitkinin her tarafında belirti oluşturabiliyor. Kök boğazından su seviyesine ve su seviyesinde bitkinin temas ettiği gövde dokusundan üst aksama kadar her tarafında özellikle çeltik başaklarında da bunu görebiliyoruz. Bu etmen de yine tohum kaynaklı bir etmen. Bunu da burada vurgulamış olalım. Onun dışında bitki artıklarında yabani çimler de misel ve konidi şeklinde kışı geçirebiliyor. Bununla ilgili özellikle hastalığın en yoğun epidemi yaptığı aylar Temmuz ayları. Trakya bölgesini düşündüğümüz zaman Haziran 15'inden itibaren başlayarak Temmuz ayında bu hastalık kendini daha çok gösteriyor. Hemen hemen saplarda, yakacıkta, yine sap üzerinde ve en önemlisi ise başak üzerinde boş havuzlar meydana getirmesi ve tamamen danenin çimlenme gücü, verimini, her şeyi düşürüyor ve önemli kayıplara neden oluyor. Bunun biz mücadelede en büyük zorluklardan bir tanesi yaklaşık 250'den fazla patotipinin olması. Dünyada şu anda tespit edilmiş 250'den fazla patotipi mevcut. Birinci önemli özelliği bu. İkincisi aynı zamanda bir biyoterör ajanı olarak bilinen, genomu küçük olan bizim için fungusların en özel model funguslardan bir tanesi olarak dünyada biliniyor. Şu anda özellikle epidemi yaptığı yıllarda %70-80'e yakın verim kayıplarına neden olabiliyor. Ülkemizde şu anda bölge çok bulaşık. Trakya bölgesi özellikle bu hastalıkla yoğun olarak bulaşık.
Baklagillere gelecek olursak bunlar üzerine çok fazla durmayacağım. Türler içerisinde dikkat ederseniz belli türler sürekli tekrarlanıyor. Bizim burada bilmemiz gereken bunları topraktaki kışlama formları daha önce söyledik. Pythium'un, Fusarium'un ne olduğunu, Macrophomina sklerotlar, bir de Sclerotinia sclerotiorum var. Onu da adından da anlaşıldığı gibi sklerotlarıyla kışlama meydana getiriyor. İşte bitkideki genel görünümleri. Evet, antraknoz türleri dediğimiz zaman aklımızda mutlaka Colletotrichumlar başta olmak üzere değişik patojenler, işte fasulyede en çok bilinen Linde mutianum dediğimiz tür. Antraknozlar için yine temel bir durum tohum kaynaklı olması, bunu da bilmemiz gerekiyor. Özellikle nemli, yüksek orantılı nem olan serin bölgelerde daha çok karşımıza çıkıyor. En önemli yapısı Colletotrichum'la özdeşleşmiş bir eşeysiz üreme yapısı Asellus'ta bu türde dikkati çekiyor. <clears throat> İşte bitkilerde yine yaprakta, fasulye, kapsüller üzerinde ve tanelerdeki belirtileri. Evet, fasulye pası, Uromyces appendiculatus. Şöyle bir soru vardı tahmin ediyorum. İşte konukçuyla patojen eşleştirmesi yapılıyor. İşte hangi konukçuda hangi pas türleri görülüyor. Bu da karşımıza çıkacak. İşte meyve pasları, sebze pasları, aklımıza gelen diğer pas türlerine eşleştiriliyor. İşte fasulye deyince Uromyces vicia fabae gibi ya da işte appendiculatus gibi değişik türler veriliyor. Bunlar da nasıl yanlış eşleştirme yapılan sorular gelebiliyor. Burada da pas dediğimiz zaman genellikle paslarda biz çok döngülü paslardan söz ediyoruz. Burada